Kader sadece gelecekle alakalı meselelerle ilgili değil ki. Şimdiki zaman kaç saniye? Allah iyi olmak istediği halde veya nötr olduğu halde zorla kötülük yaptırır mı? Siz kendi isteğinizle mi istediğiniz zamanda istediğiniz kişinin çocuğu olarak doğdunuz? Evet.
E, merhabalar Suat Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bugün farklı bir konudan devam edelim istiyoruz. Açıkçası benim de ne zamandır aklımı kurcalayan bir konu ve çok çok duyduğumuz bir konu. Kader konusu. Mühim bir konu ve ağır bir konu diyebiliyorum. Öyle midir?
Evet, haklısınız.
Yani e, bununla ilgili aklıma takılan soruyu direkt söyleyeyim isterseniz. Bütün her şey yazılıymış gibi söyleniyor bize. Yani önceden ne yapacağımız Allah tarafından biliniyor diye söyleniyor bize. Ve bunlar hepsi kader denilen şeyin içerisinde. Allah ne yapacağımızı biliyor. Aslında zaten o dediği için, o izin verdiği için yapıyoruz diyoruz çoğu zaman. Peki o izin verdiği için yapıyorsak ya da önceden yazılıysa sanki biz bir senaryoyu oynuyoruz gibi oluyor. Bu doğrultuda biz neden yaptığımız şeylerden muaf tutuluyoruz? Zaten evet, mesul tutuluyoruz.
Mesul tutuluyoruz.
Bunun için cezalandırılıyor veya ödüllendiriliyoruz. Önceden bilinen şeyler için. Burada bizim suçumuz ne oluyor? Ya da gerçekten olay böyle mi diye düşünüyorum. Bu konuda bizi aydınlatırsanız sevinirim.
Haklısınız. Bu aslında tarih boyu Müslümanların en fazla tartıştığı bir mesele İslam tarihinde. İslam tarihi haricinde de Müslümanlar haricinde de aslında insanların kafasına en fazla takılan sorulardan bir tanesi. Özel olarak Müslümanlardan bahsediyoruz, toplumumuz İslam toplumu diye. İslam tarihinde belki keskin akımların oluşması, birbirine zıt denebilecek önemli ana bakışlarda farklılaşmaların olmasının temelinde kader meselesi var aslında. Ve hiç de belki bitmedi. Çünkü insanın direkt iradesiyle alakalı bir mesele. İrade Allah Teala'nın insana bütün canlıların tümünden, varlıklardan da hariç olarak, bütün varlıklardan ve canlılardan farklı olarak insana vermiş olduğu bir şey. İrade ne demek? İstediğini yapabilme hususu. Ne kadar yapabiliyorsunuz dünyada? Sınırlı. Onu tekrar hatırlatabiliriz de burada. Ancak neticede bir şeyler veriliyor. Hatta cennet nedir diye sorsa, düşünün. Cennet ne? Ne oluyor cennette? İstediğinizi yapabiliyorsunuz aslında.
Yani sınırsız bir...
Yani insanın sözünün geçmesi, isteğin arzusunun olması hususu. Yani hani ben istediğimi bir üzerinden yapıyorum hususu olur mu, ben mi yapıyorum? Orası belki çok şey olmayabilir ama esasen iradenizin geçmesidir önemli olan. Kim üzerinden yaptığınız çok önemli değil. Siz mi yaratıyorsunuz, başka Allah Teala'nın isteğiyle mi yaratılıyor? Bu ayrı bir mesele. Ama istediğiniz geçiyor mu, istediğiniz oluyor mu? Oradasınız. Cennet olarak Allah Teala'nın ödül ödül olarak cenneti göstermesi, cenneti de bu şekilde ifade etmesi, sunması aslında insanın iradesine çok düşkün olduğunu gösterir. Bu anlamda kader de iradenin sınırlandırılması anlamını beraberinde getiriyor. Oraya girmeden önce şunu söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Sizin sorduğunuz soru, kafamızdaki soru daha çok gelecekle alakalı meseleler.
Evet.
Aslında geçmişle ilgili de böyle değil mi? Siz kendi isteğinizle mi istediğiniz zamanda istediğiniz kişinin çocukluğu olarak doğdunuz? İstediğiniz yerde, istediğiniz zamanda. Bütün bağlı olduğunuz şeylerin tümü aslında birbirinin zincir gibi devamı değil mi?
Şeyler değil. Evet.
Siz sadece aslında ebeveyninizle mi ilişkilisiniz yoksa onlar da ebeveyniyle, onlar da ebeveyni ve şurada şöyle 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 hani kromozom yapıları, genler, benzeri hususları düşünerek söylüyorum. Ta ilk insana kadar gidiyor. Bütün insanlarla bir münasebetiniz var. Coğrafyada böyle, iklimde böyle, şartlar böyle. Demek istediğim aslında mesele biraz insanın iradesinin zayıflığıyla alakalı. Bunu kabul etmeliyiz. Önce bu şekilde bir teslim olmalı insanda. İnsan istediğini yapabilme gücüne sahip mi? Olabilmesi için bütün her şeyi bilmesi, bütün her şeye gücünün yetmesi lazım. Ama böyle değil. Şu salgın hastalıklar döneminde bunu net bir şekilde görüyoruz. Öyle çok zayıf, çok aciz olduğumuzu fark et. Hep bilen, bilmesi ihtimali olan, geçmişte bazı şeylerin bildiğini gördüğümüz kişilere aşırı bir şekilde sığınmaya çalışıyoruz hatta. Şimdi Türkiye işte hiç kendileri şey yapmayan, halkına uygulamayan aşı üreticilerin peşinde koşmak zorunda kalıyor. Yani hepimiz öyleyiz. Onlara bakıyoruz aman her bir şeyler bulsak da falan diye. Bu aşırı acizlik, zayıflık hususu insan eksikliği, zayıflığı, insan hakikatini ortaya çıkarıyor. Önce bunu kabul etmemiz lazım. Bir, biz her şeyi bilip her şeye güç yetirecek durumda değiliz. Tam tersine bilip güç yetirebildiklerimiz çok az. İki, kader sadece aslında e, gelecekle alakalı meselelerle ilgili değil ki. Bütün hepsiyle alakalı. Bu anlamda biz burada hakim değiliz. Düşünün, bir denge lazım. Mesela yeteri kadar yırtıcı hayvan, öldürücü hayvan olması gerekiyor mu tabiatta? Yılan, akrep. Denizde mesela balıklar içerisinde balıkları yiyen işte balinalar, bilmem neler, piranalar falan gibi şeyler. Olmalı mı? Bir denge mi bu? Yeteri kadar bakteri olmak zorunda mı? Mikroorganizma, hastalık yapıcı, enfeksiyon yapıcı filan. Çünkü bir dengeyle şey oluyor bu. Hepsi birine diğerini tamamlıyor. Veya diğerinin haksızlık yapacağı süreçte engel oluyor gibi şeyler. Hani bu salgın döneminde konuşuldu ya. Çok aşırı dezenfektan kullandığınızda birçok bakteri, birçok aslında insana yarar veren canlıların, mikroorganizmaların ölmesine sebebiyet veriyoruz. Bu çok daha büyük sıkıntıları getiriyor beraberinde aslında. Yakın veya orta vadede. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet.
Bütün bu kadar dengeli olan şeyde sizin ne kadar hükmünüz geçiyor ki? Önce bunu kabul etmemiz lazım. Soruya direkt gelince, soru meselesine, kader hususunu biraz yanlış anlıyoruz. Hadi gelecekle ilgili olsun diyelim. Gelecekle alakalı bakın. Gelecek meselesine taalluk eden boyut zamanla alakalıdır. Zaman mefhumu insanın içerisinden çıkamadığı, anlayamadığı, anlamayınca aslında terk edip unutmak istediği bir mefhumdur. Bunu izleyen, dinleyen, soru sormak isteyen kişi kabul etmeli önce. Aslında zamanı anlamak istemiyoruz çokça da. Şimdiki zaman kaç saniye?
Yani aslında saniye bile değil. Yani,
Neye göre ölçüyorsunuz? Şimdiki zaman diye bir şey var mı ama?
yani aslında yok. Çünkü ne zaman şimdiki zaman desen aslında o zaman geçmiş oluyor.
Ama var. Bütün insanlar ittifak ediyor.
Evet.
Ya esasen bir geçmiş var, bir gelecek var. Ama şimdiki şu an konuştuğumuz diye bir şey hususta yok mu?
Var.
Kabul etmemiz lazım.
Peki ne kadar süresi ne onun? Ne kadar ölçüyoruz diye düşünmeliyiz. Mesela şöyle diyebilirsiniz ki ben peş peşe bir cümle konuşana kadar ki süreye şimdiki zaman derim diyebilirsiniz. Birileri cümleyi çok kısa kullanır. Birileri bazen benim <laughs> yaptığım gibi çok uzatabilir mesela. Çok uzun olabilir. Veya ben senin söylediğini olduğu gibi eksiksiz tekrarlayabiliyorsam, hafızama alabilmişsem o esnada kısa süreli bellekle ona şimdiki zaman derim diye söyleyebilirsiniz. Biri benim gibi ancak bir kelimeyi tutabilir hafızasında belki. Ama sizin gibi biri belki elli, elli kelimelik bir cümleyi tutabilir. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Anladım.
Bunu bir miktar şöyle insandan insana, varlıktan varlığa şey yapabilir miyiz?
Esnetelim.
Genişletebilir miyiz? Daraltabildiğimiz gibi genişletebiliyoruz değil mi?
Evet.
Buna göre geçmişten ve gelecekten. Diyeceksiniz ki geçmiş gelecek diye bir husus yok ki. Senin, bak benim geçmişim, şimdiki zamandaki geçmişim sizin şimdiki zamanınız. Benim bir miktar geleceğim hala senin şimdiki zamanına giriyor. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Bakın benim bir miktar geçmiş zamanım, az az hafızam var ya, kısa süreli belleğim ancak bir kelimeyi alıyor mesela. Benim için geçmişe giren kısım hala sizin şimdikisinizde.
Şimdi.
Benim geleceğimle alakalı husus hala sizin aslında şimdikinizde.
Çünkü daha fazla şey.
Daha fazla bunu daha fazla geliştirebilir misiniz, genişletebilir misiniz? Her şeyi bilme hususuna göre. Niçin olmasın?
Mümkün olmaz.
Bunu unutmayalım. Şu soruyu sorayım. Hava raporlarına baktığınızda bir ay sonrakinin şeylerini görebiliyorsunuz.
Havanın nasıl olacağını görebiliyoruz.
Evet. Nasıl bakıyorlar? İşte uzay cihazlarıyla hareketleri, işte bulutların hareketlenmeleri benzeri şeylerine göre.
Eldeki verileri topluyorlar aslında. O verilere göre bir şeyler söylüyorlar.
Ama hareketleri kontrol ediyorlar.
Evet.
Uzaktan gelen bir şeyler var. Diyor ki bir kütle geliyor şeyden. Buraya ulaşınca filan gün filan saat olacak. Bu yoğunlukla şu kadarlık bir yağmur, rüzgar neyse kar şeklinde etkisi olacak veya güneş.
Meşhur Balkanlardan gelen soğuk hava.
<laughs> Soğuk oldu işte şeyi filan gibi.
Sel.
Evet bak geleceği görüyor. O sizin iradenize mesela etki edip etmemesiyle alakalı kısmı söylediniz ya. Ona göre değerlendirmeye çalışın. Önce onu bilelim. Biz geleceği bilmekle alakalı kısmı doğrusu ikiye ayırmalıyız. Bir salt bilgi, bir de Allah'ın iradesi hususu. Allah istemeden olmama meselesi. Şu an sadece bilmekle ilgili konuşuyoruz diye söylüyorum. Onların nasıl ki bir ay sonraki hususu bilmeleri, yukarıdaki hareketlenmene, bulutun iklim şartlarını oluşturan faktörlerin çalışmalarına etki etmiyorsa, aynı şekilde geleceği bilmek şey etki etmez. Geleceği bilmek, onu yapacak irade sahibinin hareketlerine, çalışmalarına, istediğini yapmasına engel teşkil etmez. Daha doğrusu hiç etki etmez. Ne demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum. O bulutları etkiliyor mu?
Yani biraz zor bir konu ama anlamaya çalışıyorum. Yok, etkilemez.
Benim Benim bilmem etkil, etkileyebilseydi istedikleri iklim şartını oluşturmak isterlerdi.
Gibi yönlendirirler.
Evet. Allah'ın bilmesi etkiler mi? Buna göre eğer sadece Allah'ın bilgi sıfatıyla baktığınızda Allah'ın bilmesi niçin şey olsun?
Ha, evet. Yani demek istediğiniz biliyor ama etkilemiyor. Böyle bir gerçeklik var.
Mesela evet benim e diyeceksiniz ki geleceği zaten biliyor. Ben istediğimi yapsam yap, yapamıyorum ki. İstediğim şekilde çalışsam da neticede Allah'ın bildiğine gidecek. Yok, yanlış biliyorsun. Allah bütün zamanı bir anda görüyor. Az önce söylediğim gibi. Bak senin geçmiş ve gelecekle alakalı yaklaşımını söylemeye çalıştım. Sen benim geçmişim ve geleceğimi biliyordun şimdiki zamanda, kendi şimdiki zamanında.
Yani bilginin sınırsız olduğu bir mefhumda bu algı çok daha büyüdüğü için her şeyi aynı anda bilebiliyor ama bilmesi müdahale ettiği anlamına da gelmiyor.
Allah bütün varlıkların evet gelmez. Şöyle düşünün.
Bir karınca olsun şu şeyimizde, masamızın üzerinde. Şu şekilde yolun tümünü görüyorsunuz zaten. Karınca sadece şu içinde bulunduğu alanı görüyor. Veya gözünün çevresi ne şekildeyse, eğer kısıtlıysa tabii, bilgim yok çok ama yani eğer şeyse, o hacmiyle sınırlıysa, ama siz hepsini bütünsel görüyorsunuz. Aradaki farkı görüyorsunuz. İki tane yaratılmış ve zayıf, sınırlı olmanıza rağmen sizle karıncanınki kıyaslanmayacak derecede farklı. Bir de bütün kainata hükmeden Allah'la alakalı o bilgiyle ilgili kısmı, onu bir görelim. Bu çok uzatmak istemedim. Çok soyut diye doğrusu.
Yo, çok aslında çok iyi anlattınız. Yani o kısmı gerçekten güzel bir örnek.
Evet. Şeye gelelim. Bir de etki etme hususu. Allah istemedikçe olmaz hususu. Bir bilgi.
Etki etme hususunda bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun.
Ee, mesela şey deniyor. Sadaka ömrü uzatır. En basitinden söylüyorum. Ee, bu eğer gerçektense bu kadere de bir etki etme olayına girmiyor mu?
İşte kaderi kim çiziyor onu konuşalım, ona da gidelim. Yani kaderi acaba insan kendisi çiziyor mu? Ne kadar etkiliyor? Orada bunu bağlamaya çalışalım isterseniz, soruyu unutmayalım.
Ben unutmadan araya sıkıştırayım bunu.
Tamam. Tamam. Şimdi dediğim gibi bir bilgi hususu var, bir de güç hususu. Ayette açık ifadeler var. İslam inancının da temelleri. Kitap kitaba dayanıyor. Kur'an dayanıyor bizim inancımızın temelleri. Allah dilemedikçe olmuyor. Allah dilemedikçe olmuyor. Çünkü Allah'ın iradesi geçmeden insanların iradesi geçmez. Niçin garipsiyor insan? Diyor ki e, Allah istediyse oluyor. Onu mu söylüyor yoksa siz her istediğinizi yapamazsınız. Sizin her iradeniz güce, fiiliyata, vakaya, realiteye dönüşmez demek anlamına geliyor. Mesela ki rakipten ikisi de şunu almak istiyor. İki araç beraber geliyor. Biri bu taraftan, biri bu taraftan. İkisi de beraber geçmek istiyor. Hangisinin iradesi geçecek? İkisinin de iradesi geçtiğinde aslında ne olduğunu biliyoruz. İnşallah ölümle sonuçlanmasın da aman. Mala gelsin, cana gelmesin. Kötü, küçük bir örnek öyle. Bütün insanlar, bütün canlılar hepsini düşünün. Bütün kainat, bütün zamanlarla beraber içinden çıkılamaz bir hal. Doğal olarak bir üst şey olmalı. Şu ışıklar, ben istediğim zaman ışıkları açıp kapatıyorum. Tık diyorum, açıyorum. Tık diyorum, kapatıyorum. Bu benim elimde. Ancak ana sağlayıcı bunu sağlıyor. Ana sağlayıcı sağlamadığı sürece ben istediğim şekilde açıp kapatsam da bir manası yok. Eğer vermiyorsa elektriği ana veren kişi, diyelim ki işte İstanbul'da BEDAŞ mesela. Vermiyorsa istediğin şekilde açıp kapatın bir manası olmayacak. Ancak veriyor, iradenize bağlı bırakıyor. Belli şartlarla veriyor diyelim. O zaman siz istediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatıyorsunuz. Sizin iradeniz onun iradesine mi bağlı orada?
Evet.
Peki sizin iradenizin onun iradesine bu noktada bu şartlarla bağlı olması, bu sorumluluğunuza bir kısıtlama getiriyor mu? O tüketimle ilgili, hareketle açıp kapatmayla alakalı şeylerinizde.
Yok.
Tam tersine faturayı siz ödemelisiniz.
Evet.
Tabii. Kimse itirazı olamaz. Hepimiz ittifak ediyoruz burada, mutabıkız. Diyoruz ki arkadaş sen istediğin zaman açıp istediğin zaman kapatıyorsun. Faturası siz ödeyeceksiniz. Buna herkes mutabıktır. Arkadaş sen sözleşme imzalamışsın, şey yapıyorsun. Kabul ediyorsun zaten. Kullanmakla zaten kabul ediyorsun aslında. Nasıl ki ana vericinin sizi sınırlaması, bir kanal oluşturması, bütün abonelerin tümünün hepsini hesaplaması, elektriğin bazen çok acil ihtiyaç olan öncelikler bazen sınırlıysa öncelikleri yerlere verilip de bazen size kısıtlanması durumuyla karşı karşıya kalması sürecinde görevini yerine getirmesi gibi şeylerin hiçbiri esasen sizin o elektrik kullanmanızla alakalı özgürlüğünüze bir sınırlama Değildir. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet.
Bakın onlar istediğiniz şekilde kullanmanıza izin vermez. Aslında şu an çok kolay prizi takıyorsunuz ama neticede belli bir kilovatla veriyor. Bazen kesmek zorunda kalıyor. Kontrollü kesintiler oluyor falan diye söylüyorlar. Yerine getirmediğinizde o iradenizi kullanmanıza izin vermiyor. Geliyor kesiyor. Veya öncelikler söz konusuysa ne bileyim işte elektriğin az olduğunu düşünün. Biz çok yaşamıyoruz ama bugün bombalar altında yaşayan nice insan elektriği çok kısıtlı kullanıyor. Günde bir saat elektrik kullanan yerler var. Onlar mesela bazen o elektrik verici sadece ağır hastaların sıkıntı yaşadığı hastaneleri önceliği olabilir gibi şeyleri düşünün hepsini. Bunların hiçbirisi esasen sizin özgürlüğünüzü istediğiniz şekilde kullanmanıza bir engel teşkil etmiyor. Ha diyeceksiniz ki istediğimi yapamıyorum. Yok ki kimse sana elektrik üret ama kullanma. Yani haklı olduğun sürece filan diye bir şey söylemiyor ki. Sen başkasına muhtaç pozisyondasın diye. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet, evet.
Buna göre Allah'ın iradesine bağlı olmak hususu bütün her tarafa gücü yeten Allah'ın iradesi olmaksızın sizin iradenizin bir mana ifade etmeyeceği hususu insanın yaptığı şeylerden mesul olmasına, olumlu veya olumsuz, ödül ve ceza kazanmasına bir aslında münafi değil, bir tenakuz çelişki oluşturmuyor.
Yani.
Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
İslam kültüründeki cüz'i iradeden kastımız da bu mu aslında?
Aynen. Aslında Allah Teala irade veriyor insana ancak cüz'i niçin cüz'i? İnsan bilmiyor ve gücü yetmiyor diye cüz'i. Ne zaman ki o noktaya erişti o zaman çok daha büyük şeyler yapabilir belki. Hem bir eğitim sürecinde hem bir de kendisinin sahip olduğu şeyleri kullanmasına sebebiyet veriyor. Az önce söylediğiniz soruya gelince
Ya bu çok sorulan bir soru türü aslında. O yüzden sordum. Ya şu, ya bu soru şöyle de algılanabilir. Hani biri kadere müdahale etme sonuçta kastımız. Mesela şey deniyor bazı yerlerde. Bir sokağa girdim, yol bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Benim hangisinden gideceğim önceden belliyse ben soldan gidince kötü bir şey olacak. Ben bile bile solu seçtim diyor. Yani ya da sağı seçtim, tersini seçmiş olabilir miyim? Oradaki irade mefhumunu anlamakta biraz da zorlanıyoruz. Yani iki yol arasındaki şey.
ama ona cevap oldu sanırım değil mi?
Evet, bu biraz daha açıklayıcı oldu.
Evet. Çünkü net bir şekilde gördü.
Söylenen o.
Şeye gelince, şimdi tamamen Allah insana bırakması iyi mi değil mi meselesine gelince, İslami kültürde bizim yaklaşımımız, irfan elinden aldığımız yaklaşıma göre normalde açık kitaptaki delile göre de, ayetlere göre de Allah Teala insana bırakmıştır. İsteyen iman eder, isteyen inkar eder. Açık bu ayettir. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيُكْفُرْ. Ancak Allah insana olan aşırı şefkati sebebiyle, yani insan bilmiyor, zayıf, eksik, bazen duygusal davranıyor, tevbe etme ihtimali var. Bunu yaparsa çok büyük bir hataya düşer, sonra keşke biri engel olsaydı diye çok düşündüğü olur ya. O gibi şeyler sebebiyle, aşırı şefkati sebebiyle insana, Müslüman demiyorum, iman ehline demiyorum, tüm insanlara çok şefkatli diye bazen yapmak istediği kötülüğe engel olur. Peki zorla kötülüğe şey yapar mı? İyi olmak istediği halde veya nötr olduğu halde zorla kötülük yaptırır mı? Yok.
Yok.
Bakın. İslam inancı bu. Yani insan iradesine bırakıyor ama aşırı şefkatinden ötürü bazen kötülükleri yapmasına engel oluyor. Ona şey yolunu açıyor orada. Giriyorsunuz, size engel oluyor. Başka bir odaya çıkarıp başka bir imkan veriyor. Ha tabii bu ömür boyu böyle mi olur? Yani sürekli öyle mi olur ya?
Açık. Yani Allah Teala demiş ki insana irade vermişim diğer varlıklardan ayrı olarak. Neticede evet bazı şanslar falan verilir ama insan kendi iradesiyle belirleyecek kendi sonunu. Kendisi bilir. Bunu kendisine veriyor. Buna göre bazen o şeyleri açıyor. O imkanları veriyor. O fırsatları veriyor. Sadaka benzeri hususlara gelince sadaka önünüzü açıyor. Mesela ben dediğiniz gibi sadaka veriyorum. Önümdeki belayı def etmiş oluyorum. Her şey her şeyle ilintili mi? Allah'ın elinde mi? Evet. <clears throat> Bir kaza olacaktı. Normalde bir kaza göz göze göre geliyor. Üstünüze doğru geliyor. Siz eğer o esnada bir önlem almazsanız diyelim ki gideceksiniz. Ne yapıyorsunuz? Tak diye kalkıp zıplıyorsunuz başka tarafa. Ne demek anlatabildim mi? Geliyor hızlı bir şekilde bir araç geliyor. Üzerinize doğru geliyor.
Çarp.
Çarpacak. Siz kalkıp diğer tarafa gidiyorsunuz. O hareketi yapmak gibi. Yani bundan farklı sonuçlara gitmeye gerek yok.
Burada şeyi merak ediyoruz artık. Mesela bu yazılı mı?
Ya da özür dilerim bir kalkan. Tam o esnada bir kalkan diye tak diye duruyor. Size üzerinize gelmesine engel olmuş oluyorsunuz. Hani sadaka kalkansa eğer. Öyle oruç kalkansa. Evet buyurun.
Ya kastımız yani bu yazılı bir şey değil gibi gözüküyor çünkü bu sözle beraber. Yani başta dediğimiz işte yazılı bilinen şey olarak geçiyoruz yani bir, birisi yazıyor, sen onu oynuyorsun gibi söylüyoruz. Ama mesela sadaka ömrü uzatıyor dediğinde sanki olan bir şeye müdahale etmek kadar da biraz bize şahsen bana garip gelmeye başlıyor. Yani neye göre uzatıyor? Zaten ya kader konusunu anladım.
Az önceki açıklamadan sonra da mı? Mesela Allah için o zaman mefhumu yok.
O, o, o mefhumu çok güzel açıkladınız. O mefhumu çok iyi anladım.
O da on, o, o şekilde değerlendirelim onu da.
Ya ama sadaka onun neresine girecek? Ya bir de şöyle bir şey var.
Aynen orada.
Eğer öyle bir şeyse benim sadakayı vereceğim de zaten aslında belli.
Hı.
Buna göre de mi dizayn ediliyor zaten?
O bilgiyle şeyi karıştırmamak gerek. Şimdi Allah Teala biliyor ki şöyle olacak sonucunuz. Ama siz iradenizle yapıyorsunuz onu. Dedim ya salt bilgiyi ayıralım dedim. Önce onu anlatmaya çalıştım da tekrar edeyim isterseniz. O teleskopla meteorolojideki çalışanın görmesi, uzmanın görmesinin o bilginin nasıl ki bulutların hareketlerine tesiri yoksa salt öyle düşünmeye çalışın. Allah öyle değildir de. Hani bilgi anlamında öyle düşünün. Allah biliyor. Allah'ın sizin geleceğinizi bilmesi sizin iradenize engel teşkil etmiyor. İstediğinizi yapmanıza. Yani bir şey anlatabildim mi? Ha sadaka da şöyle. Sadaka demek iyilik demek. İyi bir şey yapmak demek. Araç geliyor üzerinize. Ben bir kalkan geçirdiniz. Siz şeyin yapmasına engel oluyorsunuz. Bir şeyler sürekli geliyor. Evet. Az önce ne dedim? İnsanın iradesi olmaksızın Allah Teala kendisini koruyor. Kötülük yapmak istiyor, engel oluyor. Aynısını şeyle düşünün. Birçok mikroorganizma var. Şimdi salgın sebebiyle her tarafta nereden geldiğini bilmediğimiz böyle şeyler dolaşıyor. Korona parçacıkları falan. Allah korumasa biliyorum ki korunamazdım falan diye söylüyorsunuzdur belki çok zaman. Belki oldu mesela arkadaşım haberi düşmüş falan. Bende hiçbir şey yok. Kaç saatte beraber kaldık falan diye. Bende oldu muhtemelen, sizde de olmuştur. Allah'ın koruduğunu biliyorsunuz orada. Salt şeyle küfre girmek veya günah işlemekle alakalı söylemeyin. Bunu böyle de değerlendirin. Sadaka yaptıkça korunma şeyi fazlalaşıyor. Şimdi Allah Teala'nın o korona benzeri hususları sizden uzak tutması. Tam gelmesi gerekirken izin vermeyişi kaderinize, iradenize engel teşkil ediyor mu?
Yani etmiyor.
Yok.
Üçüncü bir şahıs tarafından çoğu zaman farkında bile olmuyorsun.
Ha.
Aynı şekilde sadaka da yaptıkça Allah'ın yardımını, Allah'ın sizin önünüzü daha fazla açmasını şey veriyorsunuz. Olanak oluşturmuş oluyorsunuz hadis ifadesi. Allah Teala'nın yardımını daha fazla çekmiş oluyorsunuz. Sadakanın ömrü uzatması, belaları def etmesi hususunda bu nazarla bakmak gerekiyor. Ömrü nasıl uzatıyor işte? Yani o hastalık gelecekte ölümcül bir hastalık, sadaka önüne geçmiş olurdu o anlamda. Ya da sizin istediğiniz şekilde iradenizi kullanmanıza engel olması anlamı çıkmaz. Şu çok mühim bir mesele. Hani birkaç kelime içerisinde birkaç dakikayla sınırlandırılabilecek mesele değil belki. Doğru. Ancak yerli yerine oturtmak gerekiyor. Allah'ın bilmesiyle iradesini birbirinden önce anlam, anlamak için ayırmak gerekiyor.
İşte hocam çok güzel örnek. Yani gayet hoş.
Bunu şey söylüyor, kaderden bahseden ulema söyler. Allah'ın bilgisiyle iradesi karıştırıldığı için çok zaman şeye gidiliyor. Bir de Allah'ın rızası da var ayrıca. Allah razı mıdır ki insanın kötülük yapmasından? Yok. Günah işlemesinden razı mıdır? Değil. Ama e nasıl peki izin veriyor iradesini? E Allah izin vermezse yapamazsınız ki, elektrik meselesi gibi. Ama insan ısrarla ben bunu yapacağım der söylerse Allah da onun iradesine artık karışmaz. Niye? İsteyen iman eder, isteyen inkar eder. İster iyilik yapar, ister kötülük yapar. Allah razı olmadığı halde sizin kötülük yapmanıza izin vermek diye bir şey açmış dünyada. Yani yapmamanız için her şeyi yapar ancak neticede size bırakır anlamında. Bu cihetle evet, kader Allah Teala'nın her şeyi bilmesi ise evet, Allah'ın izni olmaksızın hiçbir şey olmayacağı manasında ise evet, ama insanın kendi elleriyle, isteğiyle yaptığı şeyler hususunda sorumlu olma anlamındaki kısma, kısmı tamamen ayırmak gerekiyor. Orada da evet, insan ki Allah'ın bütün bilgisi, Allah'ın her şeyi anca izniyle, Allah'ın izniyle olması hususuyla beraber insan yine kendi istediği şekliyle yaptığı e, meselelerden sorumludur. Ödül alır veya ceza alır bundan.
Yani ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Gerçekten benim şu anki ikinci çekimim oldu ve gerçekten çok güzel örneklerle açıkladığınıza inanıyorum. Bugünkü örnek gerçekten çok muazzamdı. O bilgi örneği aklımda çok yer etti. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftayı bitirelim. Zaten bizim amacımız bir soruyla aslında diğer soruların da çözülebileceğini, yeter ki yeterli kaynağa ulaşılabildiği zaman her şeyin çözülebileceğini göstermek oluyor biraz da burada. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Aslında biraz da şeyin şokundayım. Aklım hala ilk anlattığınız örneği sindirmeye çalışıyor e, o konuda. Başka diyeceğiniz bir şey yoksa biz programı kapatalım.
İnşallah. İnşallah ilk şeylerde konuşuruz.
İzleyen arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsa çok seviniriz. Sizin de kendi görüşleriniz olursa daha iyi bir program sunabilme adına ya da farklı sorular sorabilme adına bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ya da bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.